C I N iki, C I N üç ya da çok erken evre kanser saptanan hastalarda hem tedavi hem de tanı amaçlı leep ya da konizasyon işlemi yapılmaktadır. Leep işlemi bir loop elektrokoter yardımıyla, konizasyon ise bistüri yardımıyla rahim ağzının bir kısmının çıkarılması işlemidir. Bu işlemleri biz C I N iki ya da C I N üçün kansere ilerlemesini önlemek amacıyla ya da çok erken evre bir kanserde eğer hasta çocuk istiyorsa tedavi amacıyla uygulayabiliyoruz. Bu işlemden sonra çıkarılan dokular patoloji bölümünde incelenmektedir. Leep ve konizasyon işlemi sırasında aynı hastalardan endoservikal kanal dediğimiz rahim ağzı kanalından tekrar biyopsi alınmaktadır. Patolojide yapılan ayrıntılı inceleme sonucunda eğer cerrahi sınırlar negatifse ve rahim ağzı kanalından alınan biyopside eğer C I N iki, C I N üç ya da bir kanser saptanmıyorsa bu hasta grubunda takip aşamasına geçilmektedir. Ancak sınır pozitifse ya da kanaldan alınan biyopside eğer C I N iki ya da C I N üç saptanıyorsa bu durumda hastayla tekrar aynı bölgenin çıkarılması ya da takibin riskleri ve avantajları anlatılarak birlikte karar verilmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.